Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle köfte yapalım. Bunun için gerekli malzemelerimiz: bir adet soğan, iki diş sarımsak, yedi yüz elli gram orta yağlı kıyma. Karıştırma kabının içerisine alalım. Daha sonra baharatlarımızı ekleyelim. Tuz, karabiber, pul biber, kimyon, kekik. Bir güzel karıştıralım. Evet, karıştırmaya devam edelim. Ardından hazırladığım galeta ununu ekleyeceğim. Ben kendim hazırladım. Dilerseniz siz de kendiniz hazırlayabilirsiniz. Bir miktar da su kullanabiliriz bu aşamada. Salça ekledik. Yoğurma işlemine devam ediyoruz. Güzel bir kıvam alana kadar yoğurma işlemini sürdüreceğiz. Daha sonra küçük parçalar alarak avucumuzun içerisinde yuvarlayıp şekil verelim. Şekil verme işlemi bittiğinde dilerseniz kızartarak, dilerseniz fırında ızgara olarak köftelerimizi hazırlayabiliriz. Ben ızgara yapmayı tercih ettim. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.